Klima çalışmıyor, ceza işlem uygulayacağız, bilginiz olsun.
Taşıma araçlarına yönelik klima denetimlerimiz başladı.
Normalde çalıştırman lazım. Yani aksa da ceza işlem uygulayacağız, bilgin olsun. İşlem uygulayacağız. Hattan çıkacaksınız. Kolay gelsin.
Klimamızı biliyorsun, sabah 7 akşam 9 çalışıyor. Klima çalışıyor biliyorum, sabah 7 akşam 9. Aynen abi.
Klima çalışmıyor.
Eline sağlık, kolay gelsin. Kliman açık olsa bu fan kaptan, klima değil. Bildiğin fan üflüyor.
Bazen çıkıyor herhalde, öyle oluyor.
Kaptan bildiğin fan üflüyor. Bak şu anda gel içeride de aynı şekilde bak herkes terli bir şekilde.
Kompresörün dişlisi kurumuş. Bayram diye yaptırmamışlar. Saat 4'te ben gideceğim.
Bayram diye yaptırmamışlar. Saat 4'te sen gideceksin.